Super Bear Adventure oynuyoruz. Ben 2 dakikaya geliyorum orada. Çok küçük bir işim çıktı. Bekleyin. Tamam, geldim. Bu arada dışarıdan yine demek istediğim gibi ses gelebilir. Özür dilerim. Bugün Kar Vadisi'ne gideceğiz. Çünkü bugün Kar Vadisi'ne gideceğiz. Çünkü sıradaki yerimiz o. Hop hop hop. Bam. Şuraya da gideyim. Hop hop. Hop. Tamamdır. Bam. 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 Şuradan Kar Vadisi'ne gidelim. Hadi. Bu bölüm belki biraz kısa olur, bilmiyorum. Kısa olursa belki çöle de geçeriz. Ama bilmem ya, çok kısa olacağını sanmıyorum. Hadi bakın. Mekanikleri unuttum değil mi? Aa, mekanikler yok. <gasps> 6 canım var. Aslında sizde 3 olur burada ya. Bir şey satın almazsınız. Satın almazsınız. O şeyden oluyor. Önde paralı bir şey var, ondan oluyor. Durun şuradan bir yukarı çıkalım. Ayı bugün bol kurtarmak istiyorum. Şuraya çıkalım. Çat. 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 Bu ne? Ha, bu adamın ana. Bu adam kolay kurtuldu. Ana. Vallahi bayağı basit. Ah, oyun dünkü videoda söylediğim gibi donabilir. Ben şöyle bir iniş. <gasps> Ya çok güzel bir iniş yapmıştım ya. Neyse çıkarız biz. Aa, geyik. Yani şuna bir tek atalım. Lan ölmedi. Kaç. Aa, çok hızlı. <laughs> Ölmüyor lan. Abi. Kar Vadisi de fazla şey varmış. Evimin çatısına sığındım. Oradaki mor ballar kalmak çok de. Ne diyor onu? Hop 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 hop. Mükemmel. Bak bak geliyor. Hadi üçünüz birden gelin. Yoksa üç kişiye savaşayım değil mi? Geliyor bak. Bak bak taktiği izle. Hop hop hop. Oy. <laughs> Oy, gördünüz mü? Biz lan en iyisi. Şuraya geçeyim. Ama ne? Garip şeyler var. Balık gibi. Lan. Tutunmamış buradaki taşlar. Hop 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 hop. Ya ne alaka ya?
Kaç. Yalaka. Yalakayız ya. Oğlum iki oyu kurtardık bile lan. Gelin birazcık kayak yapalım. Vın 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 vın. Yavaşladık. Dön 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 dön. Uhu. Lan bura ne? Neyse. Biz şuraya gidelim. Çat. Ana. Bu taktik işe yarıyor bu arada çoğu kez. Sadece bekleyerek öldürüyorum adamları ya. 3 dakika ne ara oldu lan o video 3'ler neyse. La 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 la. Squid Game 3'ü ben izlemedim şaka. Hop hop. Şuradan yana. Aa, yok bunda bu uyuşmuyor. Yapboz. Ha, burada bunu çöz diyor. Ben 2 dakika bir deneyeyim. Çözemezsem açarım. Çözdüm. Çok uzun sürmedi. İki anahtarım var. Yavaş çırpıyor bizimki de olur. Diğeri nerede? Abi diğeri nerede ya? Dur bir diğerinin şekli ne? Yıldız değil mi? Aynen yıldız. Tepesinde yıldız olan bir şey bulacağız. Ya şunu da bana. Bak tıpkı benim gibi. Bir sırt çantalı çıkabiliyoruz. Siz yaygın bir türsünüz işte. Gidelim. O penguen. Yallah. Oo kayıyor. <laughs> Lan çok mantıklı bu arada. Bak o düşmandan sığdım. Aa bak buymuş. Yanlış. Hadi şurada. Oha bu ne? Kaç. Kaç kaç kaç. Ay, bu çok güzelmiş ama. Hop. <laughs> Çok güzel doğru. Oo ama. Ben gel lan onu şu. Çok güçlü. Ben bayağı güçlüyüm. Hayırdır? Oğlum sen hayırdır? Bize karışıyor bu bebeler ya. Şunu da alalım. Bam. Ya ben senin gibi aranın. Gel gel bir daha gel. Watcha ne oldu yattı şöyle.
Buradan da aşağı inelim. Bu asansör varmış. Hop. Oyun bayağı çeşitli ya. Oğlum bir sürü düşman vardı hepsi. Oy, ikili boss. Cin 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 cin. Allah! <laughs> Nasıl oldu lan? Beli. Aa! Tek canım var. Kaç lan kaç. Süper uçurtma. İki canım oldu. Run. Neyse çok uğraşmayacağım ben bu adamla. Ben kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Bu adam beni yakar yakar yakar. Abi can bana can bana can bana. O jeton ne olduğunu bilmiyorum. Kendi kendine birikiyor oyunda. Hop, 50 liram oldu. Yeah. Hadi gelin gidelim. Aa, burada paket var. Aç. Yeni ifade kilidi. Aa. Bak şöyle yapıyor. Like yapıyorsun, dislike çeviriyor. Hadi gidelim o zaman. Oy koca ay. <laughs> İşte meşhur yetişkin bir ay. O zor değilmiş ya. Ah, ah. Kontrolleri unuttum. <laughs> Bahane yok yok, kontrolleri unuttum. Yok dizimi vur lan şunu artık. Hop hop. Lan mor bala mı girdin hala? Hoppa. Basitsin ya. Hop. Abi basitmişsin. Noit geçiyorum o. What you watch. Ben dumpy bunching yapacağım. Senin kafana. Senin kafana bungee jumping yapacağım lan. 8 dakika oldu bile. O kadar da kısa bir video değil bence. Bak bak. Hatta arkama bak. Gözüm kapalı geçerim lan. Bu nasıl? Çok zor değil. Bir tek o hata zor işte ya. Hasar yedim. Watcha! Evet. Lan hani ayıları işlemiyordu mor bal? Lan mor ayı. Evet mordu. Saçma sapan bir git. O zaman çöle gidelim. Mor bal yap.
Gel gel iç azıcık daha. Ver şunu da lan bana. Şunu da ver lan bana. Gel kanka seni de kurtarayım. Aa 7 çıkalım. 8 dakika oldu lan video. Bak aslında 6 ayı. Bir ay, 2 ay daha kurtarmak gerekiyor da. Ben bir tane daha kurtarayım ya. Sorun olmaz bence. Ben bir ayı daha arayıp geliyorum. Ya da boş ver ya, beraber oluyor. Aa, burada merdiven var. Oy çıkışa bak. Oy. Oy. Spiderman. Aa burada. Ha tamam burada. Anahtar içeride değil sanırım. Ama yakınlarda olmalı. Tamam bakalım. Ya burada biraz daha merdiven var. Buldum tamam. Bugün de 7 ayı kurtaralım ya. 6 6 olmaz. Hop, hop. Ben şu son bölüm merak ediyorum. Hadi gidelim. Jumping yapıyorum. Hoppalakka bakka. Orada yorumlarınızı okuyacağım orada. Bu videoyu lütfen yorum atın. Çünkü yorumlarınızı okuyacağım. Hem de hepsi. Tabii 500 tane at. Aa burada şu kaplumbağa jetonu vardı lan. Para kaplumbağa. Evet, bir mod çölü. Bir mod tıp çölü diyeceğim. Koca ev. Aa, aynı anda iki bölüm açtık. Ama ilk çöle gideceğiz. Oha, bir tanesinde madalya almışım. Ne kadar hızlı oynadıysam. Tamam. Hadi bakalım. Abi şu adama bir bakayım. Bu jeton bir şey işe yarıyor. Aynen bakın 100 akçe diyor. Oğlum bir sürü. Oo, 839 tane. Bunlarla kendimizi mi tasarım ediyoruz? Bakalım. Aynen herhalde böyle bakalım. Merhaba ve geç. Aynen kendinize herhalde. Aynen bakın. Kendinizi böyle böyle şey yapıyoruz. Fes takabiliyor. Ben 2 dakika bunlarla bir tasarım yapıp geliyorum. Evet, parama ne kadar abandığımı görebilirsiniz. 9 altın kaldı. Ama şimdi tasarım yapıyorum. Hop. Balak. Nasıl? Hadi bakalım. Bundan sonraki maceralarıma belki bununla devam ederim. Çok emin değilim. Ama siz de yorumlarda belirtebilirsiniz bunu.
Şimdi abi ben bir bunu kaydedebiliyor muyuz bunu? Aynen, tamam. Siz isterseniz oradan yine bu arkadaşa dönüşürüm. Evet, bu bölümlükte bu kadar. Evet, her gün bir tane video atmayı düşünüyorum bu arada. Daha oyuna bakın. Şuradaki garip bir tavşan var böyle gözü bulanmış. İşte Arkedosu var. Orada bir tane mağara var. Bu mağara var. Oradan sonra şuradan diğer bölüm çöle gideceğiz. Sonra oradan şu buraya gideceğiz. Hatta yayında şuradaki multiplayer oynayacağım. Çok güzel şey olacak. Hatta burada son bölüm var. Marvel'ın olduğu bölüm burası herhalde. Bakayım. Aynen. Bu bölüme de gidince serimiz de bitiyor ama bu seri bitince yayın atacağım. Gönderisini de paylaşmıştım. Görüşürüz.